İsrail, Gazze'nin tek psikiyatri hastanesi ve göz hastanesinin yanı sıra Gazze'deki Şifa Hastanesi'ne ait binanın çatısında bulunan güneş panellerini de vurdu.
استهداف الآن للطاقة الشمسية على الشفا اللي موجود على الشفا. طبعا أنا كنت قاعد هان، أو كنا قاعدين هنا في خيمة الصحفيين.
İsrail, yedi Ekim'de başlattığı Gazze saldırılarında hastaneleri hedef almaya devam ediyor.
طبيعة الاستهداف كان قوي جدا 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 جدا. والله الأمانة داني الحمد لله الحمد لله.
Öte yandan İsrail, Gazze'deki Şifa Hastanesi'ne ait binanın çatısında bulunan güneş panellerini vurdu.
الاستهداف كان يبدو بصاروخ أو قذائف.
Saldırıda çatıdaki çok sayıda güneş paneli hasar gördü. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamadaysa, İsrail ordusunun saldırılarını yoğunlaştırdığı Gazze şeridinde hayatını kaybeden Filistinli sayısının dört bin yüz dördü çocuk olmak üzere on bin yirmi ikiye ulaştığı ifade edildi.
طورية اسحب الرمل. طلعوا قبل.